Fetih Suresi yirmi dokuz Ayet. Medine'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Doğrusu biz sana zafer yollarını açtık. Apaçık bir fetih ihsan ettik. Öyle ki Allah itminan ve sükûnete ulaştırıp senin geçmiş ve gelecek her günahını bağışlayıversin. Üzerindeki nimetini tamama erdirsin ve seni dosdoğru bir yola, hidayete yöneltsin. Ve Allah bu sürecin sonunda sana üstün ve onurlu bir zaferle yardım etsin istedik. Böylece O, Allah Celle Celaluhu imanlarını bir kat daha arttırsınlar diye müminlerin kalplerine sükûnet, huzur, itminan ve emniyet indirdi ve indirecektir. Elbette göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah Celle Celaluhu her şeyi nasıl yapacağını en iyi bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeye gücü yeten ve göklerdeki ve yerdeki ordularıyla işlerini yürüten Cenab-ı Hakk'ın ayrıca cihadı emretmesi, bu hizmet ve gayretleri sebebiyle mümin erkek ve kadınları altından ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennetlere sokması ve onların günahlarını bağışlaması içindir. İşte Allah katında gerçek kurtuluş ve büyük mutluluk budur. Ve bu sayede erişilir. Cenab-ı Hakk'ın İslami harekete ve onun önderi olan şahsiyete zafer ve iktidar vermesi, aynı zamanda Allah hakkında kötü zanda bulunan, Allah'ın ve Müslümanların süper güçlerle başa çıkamayacakları kanaatini taşıyan, mücahit ve müstakim kimseleri hayalperestlikle suçlayan ama zahirde mümin ve müttaki rolü oynayan münafık erkek ve kadınlara ve yine İslam'ın bir kısmına inanıp bir kısmını gereksiz sayarak inkara ve itiraza kalkışan müşrik erkek ve kadınlara azap vermesi ve İslami hareketin aleyhinde çalışanları rezil ve rüsva etmesi içindir. Ta ki Müslümanlar için bekledikleri kötülük çemberini onların başına geçirsin diyedir. Hem mümin ve müttaki geçinip de Kur'an ahkamına karşı çıkan münafıkların, hem de laiklik ve çağdaşlık adına İslam'a saldıran müşrik takımının hepsine Allah gazap etmiş, lanetlemiş ve onları cehenneme terk etmiştir. Orası ne kötü ve kahredici bir yerdir. Cenab-ı Hak bütün bu vaat ettiklerini yerine getirmeye kadirdir. Çünkü göklerin ve yerin içindeki gizli ve özel orduları Allah'ın emrindedir. Allah aziz ve hakimdir. Ey Resulüm! Kesinlikle biz seni sadece şahit, müjdeleyici ve inzar, ikaz ve irşat edici olarak göndermişizdir.
Ki ey kullarım! Bu vesileyle siz Allah'a ve Resulüne iman etmeniz, onu savunup desteklemeniz, ona içtenlikle saygı gösterip dinine ve davasına yardım etmeniz ve sabah akşam her yerde ve her halde onu hatırlayıp tesbihle yüceltmeniz ve onun emir ve hükümlerine göre hayat sürüp huzura ermeniz içindir. Şüphesiz hak ve adalet hakim kılınsın, zulüm ve küfür düzenleri yıkılsın diye imani ve insani bir mesuliyetle sana biat edenler aslında ve aynen ancak Allah'a biat etmiş gibidir. Sanki Allah'ın eli seninle biat ve itaat sözleşmesi yapan şahısların elleri üzerindedir. Hak ve hayır adına biat edip sadakat gösterenler Allah'ın özel inayeti ve hidayeti içindedir. Bu nedenle artık kim ahdini bozar, davadan ve sadakatten ayrılırsa, o sadece kendi aleyhine ahdini bozmuş birisidir. Her kim de Allah'a verdiği ahdine vefa gösterir, sadakat, samimiyet ve gayretini devam ettirirse, Allah kesinlikle ona da büyük bir ecir, şeref ve zafer verecektir. Yakında Bedevilerden, Medine civarındaki köylü Arap kabilelerinden olup, basit bahanelerle cihat görevinden ve Hudeybiye seferinden geri kalmış olanlar gelip sana mallarımız, hayvanlarımız ve tarlalarımızın bakımı ve evlad-ı iyalimizin korunması ve ihtiyaçlarının karşılanması gibi mazeretler bizi engelledi. Yoksa gönlümüz ve duamız sizinle beraberdir. Bu nedenle Allah'tan bizim için mağfiret dile diyeceklerdir. Oysa onlar kalplerinde olmayan şeyi dilleriyle söylüyorlar. Onlara de ki, Rabbim kalbinizde gizlediklerinizi ve gerçek niyetlerinizi bilip durduğu için Allah size bir zarar gelmesini murat etse veya bir menfaate erişmenizi dilese, onun bu kararına karşı kimin bir şeye gücü yetebilir? Kaldı ki Allah bütün yaptıklarınıza ve kafanızda tasarladıklarınıza habirdir. Her şeyden haberdar olup bilendir. Belki de aslında siz, ey bedeviler ve bedavacılar, Hazreti Peygamber'in ve müminlerin ailelerine bir daha geri dönmeyeceklerini zannetmiş ve beklemiştiniz. Bu acı duruma düşmeleri sizin gönüllerinize de cazip gelmişti de kötü zanlar beslemiştiniz ve böylece belayı hak eden bir topluluk oluvermiştiniz.
Kim Allah ve Resulüne gerçekten ve tamamen imana yanaşmazsa, rahatına ve menfaatine uygun gördüğü ibadetleri yapar, cihada katılmak ve hakkı savunmak gibi nefislerine zor gelen emir ve hükümleri inkar ve itiraza kalkışırsa, o kafirler için çılgın bir ateş hazırlamışızdır. Herkesin imanı da, inkarı da kendisinedir. İyiliği de, kötülüğü de nefsi içindir. Kimse Allah'a ne kar ne de zarar ulaştıramaz. Zira göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O, layık olanlardan dilediğini bağışlar, müstahak olanlardan dilediğine azap eder. Allah Celle Celaluhu çok bağışlayan ve çok merhamet buyurandır. Ey müminler! Siz Hayber'deki ve her yerdeki ganimetleri almaya gittiğiniz zaman, dünya sevgileri ve samimiyetsizlikleri nedeniyle cihattan geri bırakılanlar gelip diyeceklerdir ki, bize müsaade edin de sizi izleyelim, sadık mücahitlerle birlikte gidelim, ganimet ve devlet işlerine iştirak edelim. Onlar Allah'ın kelamını değiştirmek, bedavadan ganimet devşirmek istiyorlar. De ki, siz kesin olarak bizim peşimizden gelemezsiniz. Allah daha evvel böyle takdir buyurdu. Sizin niyetinizi ve mahiyetinizi bize bildirdi. Bunun üzerine, hayır, bizi kıskanıyorsunuz diyeceklerdir. Öyle değil. Onlar anlayışları pek kıt olan ve feraset ehli müminleri kandıracağını sanan zavallılardır. O Arabilerden Hudeybiye seferinden geri kalıp ama ganimetten pay almak için ucuz kahramanlık rolü yaparak Hayber gazasına katılmak isteyenlere de ki, siz yakında çok kuvvetli bir kavme karşı çarpışmaya çağrılacaksınız. Eğer iddianızda sadıksanız onlarla Hakk'a teslim oluncaya kadar savaşacaksınız. İşte samimiyet ve cesaretinizi ispat için bu bir fırsat ve imtihandır. Eğer emre itaat eder, verilen görevleri yerine getirirseniz, Allah'tan size güzel bir ecir, mükafat vardır. Yok, eğer önceden döndüğünüz gibi yine yan çizecek olursanız, sizi çok acıklı ve alçaltıcı bir azapla eziyet ve zillete uğratacaktır. Haksızlığın ve ahlaksızlığın hakim olduğu bir dönemde ve ülkede yeniden adaleti hakim kılmak, ilmi ve insani bir düzene kavuşmak üzere gayret etmek herkese farz-ı ayındır. Ancak hizmet yapamayacak ve işe yaramayacak kadar kör, topal ve hasta olanlara vebal yoktur.
Böyle ciddi mazeret ve mecburiyetleri olanların dışında her kim Allah'a ve Resulüne itaat eder de gayret gösterirse Allah onu altından ırmaklar akan cennetlere sokacaktır. Kim de cihatla ve milli savunmayla ilgili hizmet ve hazırlıklardan geri kalır ve kaytarırsa onu da çok acı bir azapla cezalandıracaktır. Ey Resulüm! Gerçekten Allah Celle Celaluhu o müminlerden razı olmuştur ki, ağacın altında sana biat ederlerken kalplerindeki sadakat ve samimiyetlerini bilmiş, bundan dolayı üzerlerine sekinet, huzur ve emniyet indirmiştir. Ayrıca kendilerini pek yakın bir fetihle ödüllendirmiştir. Ve elde edecekleri daha birçok ganimetleri nasip edecektir. Çünkü Allah Celle Celaluhu galip ve güçlü olandır. Hüküm ve hikmet sahibidir. Bunların da ötesinde Allah Celle Celaluhu size ileride ele geçireceğiniz zalimlerin zulüm ve zilletinden kurtulmak ve yeryüzünde hükümran olmak gibi daha pek çok ganimet ve faziletler vaat etmiştir. İşte şimdilik şunları hemen vermiş ve insanların elini ve eziyetini sizden çektirmiştir. Size düşmanlarınıza karşı güç ve galibiyet ihsan etmiş ki, bu her asırdaki mücahit müminlere bir delil ve alamet teşkil etsin ve sizi sırat-ı müstakime, Kur'an'ın yoluna ve İslam'ın huzuruna iletip eriştirsin. Allah, cihat emriyle müminlere izzet ve fazilet vermeyi murad etmiştir. Bunlardan başka henüz elde edemediğiniz ve şimdilik güç yetiremeyeceğiniz ama Allah'ın kuşatıp ihata buyurduğu, kudret ve rahmet hazinesinde hazır bulundurduğu ve ileride kavuşacağınız devlet, izzet, servet ve cennet gibi daha birçok ganimet ve faziletler de vaat etmiştir ki, Allah Celle Celaluhu her şeye kadirdir. Şayet kafirler Hudeybiye antlaşmasına yanaşmaz da sizinle savaşsalardı, yine arkalarına dönüp kaçarlardı. Sonra bir dost ve yardımcı da bulamazlardı. İşte bu Allah'ın öteden beri süregelen kanunu ve imtihan programıdır ki, hak namına biat ve hayırda itaat şuuruyla cihad edenleri mutlaka zafere ulaştıracak, münkir ve münafıkları ise mahvu perişan kılacaktır. Allah'ın kanununda ve ezeli takdir planında asla bir değişiklik bulamazsın.
Size düşen Allah'ın kitabına ve imtihan şartlarına uymak ve sıkıntılara sabırla katlanmaktır. Bugünkü zalim düzenler de herhalde yıkılacak ve hainler hak ettikleri akıbete uğrayacaktır. Ve o Allah Celle Celaluhu Mekke Vadisi'nde, Hudeybiye'de ve kıyamete kadar her dönemde kafirlere karşı sana zafer verdikten sonra onların ellerini sizden, sizin ellerinizi de onlardan çektirip huzur ve güven ortamı sağlayandır. Ve Allah her ne yaparsanız hakkıyla görüp durmakta ve kayıt altına aldırmaktadır. O müşrikler ve zalimler, onlar ki hakkı inkar eden ve sizin Kabe'yi ziyaretinizi ve bekletilen hediyeleri, kurbanları yerlerine, Mina'ya iletilmesini engelleyip alıkoyanlardır. Eğer bazı mazeret ve mecburiyetlerle hicret edemediklerinden hala Mekke'de bulunup kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümin kadınları bilmeyerek çiğnemeniz, kafir zannedip öldürmeniz sebebiyle vicdan azabına kapılmanız ihtimali olmasaydı, Allah savaşı önlemez ve barış yapmanıza izin çıkmazdı. Dilediğine rahmet etmesi, pek çok Mekkeli müşriki hidayete erdirmesi için Allah böyle yapmıştır. Şayet onlar Mekke'deki gizli müminlerle müşrikler birbirinden açıkça seçilip ayrılmış olsalardı, onlardan inkar edenleri elim bir azaba hemen çarptırırdık. Hudeybiye'de Müslümanlarla barış imzalamaya mecbur kalan ama bunun ezikliğini çok ağır şartlar koşarak gidermeye çalışan kafirler, kalplerinde o şeytani hamiyet gururunu, kavmiyetçilik ve ataperestlik taassubunu ve cahiliye damarını kabartıp kaynattıkları zaman, Allah Celle Celaluhu, peygamberinin ve müminlerin üzerine sabır ve sükunet indirip rahatlattı. Ve onları takva sözü, peygambere ve lidere Allah için biat ve itaat sözü üzerinde kararlılıkla durmalarını sağladı. Zaten onlar sadık sahabiler ve müminler buna layık ve ehil insanlardı. Yani sadakat ve liyakat ehli başarıya ulaşırlardı. Allah Celle Celaluhu her şeyi hakkıyla bilendir. Yemin olsun ki Allah, Resulünün Hudeybiye seferi öncesi ashabıyla birlikte Beytullah'ı ziyaret ettiklerini müjdeleyen rüyasını doğru çıkardı.
Ve Allah'ın izniyle huzur ve emniyet içinde başlarınızı tıraş etmiş ve kısaltmış olarak korkusuz ve kaygısız bir şekilde Mescid-i Haram'a mutlaka gireceksiniz buyurduğu vaadini tamamladı. Resulullah'ın rüyasının gerçekleşmesi biraz gecikti ise de bunun da pek çok hikmetleri vardır. Allah sizin bilmediklerinizi de bilir. İşte bakın, bundan önce size yakın bir fetih vermiş, sonu çok hayırlı ve hikmetli olacak Hudeybiye barışını ve Hayber zaferini lütfetmiştir. Bütün dinlerden ve düzenlerden üstün ve hakim kılmak üzere peygamberini hidayet ve hak din ile gönderen O'dur. Bu hükmünü gerçekleştirmek ve kullarının haktan mı, batıldan mı taraf olduğunu imtihan edip seçmek üzere şahit olarak Allah Celle Celaluhu yeterlidir. Elbette ve kesinlikle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Beraberinde bulunanlar ve kıyamete kadar onun yanında ve yolunda olanlar da inkarcı zalimlere karşı şiddetli, cesaretli, mert ve metin, kendi aralarında ise gayet müsamahalı ve merhametlidirler. Onları rükû ve secde ederek her hizmet ve ibadetlerinde sadece Allah'ın fazlını ve rızasını ararken görürsün. Onların nişanları yüzlerindeki secde izleridir. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları ise şöyledir. Sanki bir ekin tohum kabuğunu yarıp filizlerini çıkarmış, gittikçe onu, bitki fidesini ve gövdesini kuvvetlendirerek kalınlaşmış, derken sapları üzerine doğrulup boy atmıştır. Ki bu durum ekinci ziraatçıların da hoşuna gider. Allah'ın müminleri ve İslami hareketleri böyle tedricen geliştirip güçlendirmesi, onlarla kafirleri öfkelendirmek ve zalimleri kahretmek içindir. Ama onlardan sonunda inadından ve inkarından dönüp iman eden ve salih ameller işleyenlere Allah yine de mağfiret ve büyük mükafat vaat etmiştir.